Şimdi
Aşağıya kadar uğraşmış.
Ellemeyin bakayım parmak izi. <laughs> Bak ne halde.
Gör.
Bir ters. Ben kaçırıyor.
Köyümüze gelen suyu kesilmeye başladı. Biz de çok merak ettik. Ne yapıyor, ne gidiyor diye baktık ki bidonun ağzı açılarak bidon yan çevrilmiş vaziyette. Baktık bir sefer, iki sefer bunu nasıl bir insan tarafından mı, bir hayvan tarafından mı devrildiğini tespit etmek için buraya bir fotokapan ve kamera sistemi kurmayı kararlaştırdık. Bunu kurduk ve bir iki sefer, dördüncü seferde fotokapana, kameraya bakınca baktık ki bunu yapan ayı Kocaoğlan olduğunu öğrendik. Köyümüzün içine de kadar da geliyor. Biraz tehlikeli olmaya başladı. Çünkü oraya da çekinerek çıkıyoruz. Birkaç kişi olmadan tek olarak da çıkamıyoruz. Bunun da yetkililerin tedbir almasını istiyoruz. Yani can güvenliğimizi de biraz tehlikeye atıyor. Bunu bir önlemini alınmasını istiyoruz.